Tekrar merhaba. Şimdi e, bu bölümde rakamsal değil de biraz e, metinsel formüllerden bir şeyler yapmaya çalışalım. O yüzden şöyle bir şey yapalım. E, buradaki e-posta adreslerindeki isimleri buraya alalım. E, daha sonra da o isimlerden de bir e, başka bir formülle bir örnek daha yapmaya çalışırız. E-mail'den isim alma diyelim bu sütuna. E, burada daha önceki verilerden kalan bir sanırım şey var. Veri doğrulama, onu hemen kaldıralım. Veri doğrulamayı da herhangi bir değer olarak seçtiğimizde kalkmış oluyor. Bu şekilde yapabiliriz. Ee, şimdi biz burada ne yapacaktık? Buradaki e, maillerden isimleri alacaktık. O yüzden benim buradaki bu e, metindeki hücredeki e, ismi almam için öncelikle hangi e, kısmı almam gerekiyor? Şu at'ten önceki kısmı almam gerekiyor. Et işaretinden. Dolayısıyla buradaki belirleyici olan e, şey et işareti olacak. O yüzden benim önce bir onu bulmam lazım. Hatırlarsanız mbul formülü vardı. Mbul formülüyle bu et işaretini şu şekilde yaparak e, arayabiliyoruz. Aradığımız metin bu. Nerede arayacağız? Bu metinde arayacağız. Ve başlangıç sayımız baş kısmından olduğu için birden başlatıyoruz. Ve gördüğünüz gibi bir, iki, üç ve dördüncü sırada et işaretini buluyor. Ama bu şekilde yaparsak et işaretiyle birlikte almış oluruz. E, hücrenin metin içerisinden. O yüzden biz et işareti dahil olmayacak şekilde almamız için buradan bir çıkartırsak görmüş olduğunuz gibi üç sayısına ulaşırız. Şimdi bunu aşağı doğru çektiğimizde zaten burada yine göreceksiniz. Örneğin Ayşe'de dört, Mehmet'te altı olacak şekilde e, etin işaretinin bir önceki sayısını bulmuş oluyoruz. Şimdi bu benim ne işime yarayacak? Buradaki metinden e, bu kadar karakteri alırsam ben baştan, yani soldan bu kadar karakteri alırsam isme ulaşmış olacağım. Yine hatırlarsınız parça al formülü vardı. Parça al formülü e, yine bize bir metin istiyor. Metinimiz burası. Başlangıç sayısı yine birden başlıyor. Sayı karakteri de işte az önceki formülde bulduğum e, buradaki etin, hücrelerdeki etin yerine göre değişecek olan, et işaretinin yerine göre değişecek olan sayı, e, sayı karakteri. Dolayısıyla burayı da parantezle kapattığım zaman görmüş olduğunuz gibi aşağı doğru da formülü çekersek bize tüm isimleri, maillerdeki isimleri bu şekilde getirmiş olur.
E, bir güzel görüntü yapmak için de bunun baş, e, baş harfi, baş kısmına da büyük harf formülünü yaparsak görmüş olduğunuz gibi isimlerimizi güzel bir şekilde e, almış oluruz. Şimdi bir de şöyle bir şey yapalım. Buradaki e, e-postalardan bir koşullu biçimlendirme yapalım. Yine bizim buraya bir görevli listemizi alalım. Yani görevli kişilerimizi alalım. Hemen yine benzersiz formülle görevli listemizi buraya oluşturalım. Burada sanırım yine bir veri doğrulama var. Hemen şunu kaldıralım. Tamam. Ee, yine şuraya bir seçim yapmak için kendimiz buraya bir veri doğrulama oluşturalım. Liste kısmından az önce yapmış olduğumuz listeyi seçelim. Burası bizim şekilde e, seçim aralığımız burası olsun. Buradan hemen şöyle görevlerimizi seçtiğimizde buradaki görevliyle buradaki e-mail'deki kişilerin isimleri eşleşiyorsa bir burada renklendirme ya da herhangi bir işte belirleyici bir işarette bulunalım. Şimdi bunun için ne yapmamız gerekiyor? Ama öncelikle dikkat ederseniz buradaki isim büyük harfle başlıyor. Buradaki isimler bazıları büyük harfle başlıyor. Çoğu küçük harfle başlıyor daha doğrusu. Dolayısıyla buradaki isimle e, buradaki almış olduğumuz e, isme göre e, bu ismi örtüştürmemiz gerekiyor. O yüzden bizim öncelikle ne yapmamız lazım? E, buradaki görevlinin kısmındaki alacağımız ismi e, küçük harfe çevirmemiz lazım. Ve buradaki e, ismi eşleşmesi için. Çünkü gördüğünüz, görmüş olduğunuz gibi buradaki isimlerimiz bizim küçük harfli. E, dolayısıyla e, şöyle bir koşullu biçimlendirme yapabiliriz. Şimdi e, koşullu biçimlendirmeye şuradan e, giriş kısmından geliyorduk hatırlarsanız. Yeni kural diyelim ve yeni kuralımızı hep beraber oluşturalım. Eşittir diyoruz. E, buradaki formülümüz, e, değerimiz daha doğrusu, bunu sabitlemesini en başa alıyoruz. Eşittir diyelim. Küçük harfe çevirmemiz lazım. Az önce söylediğim gibi e, şuradaki veriyi N ikideki veriyi küçük harfe çevirmemiz lazım. Ama tabii sadece küçük harfe çevirmemiz gerekmiyor. Burada görmüş olduğunuz gibi e, az önce de almış olduğunuz gibi isimlerin sayıları değişiyor. Yani bazı isimler dördüncü, dört harfli, dört karakterli, bazıları üç karakterli, bazıları görmüş olduğunuz gibi altı karakterli. E, dolayısıyla benim öncelikle bunu oluşturmam için buradaki e, seçmiş olduğum bir sayı kısmı belirlemem gerekiyor. Karakter, sayı karakteri, buradaki sayı karakterini eşitlemem gerekiyor. Dolayısıyla onun için öncelikle şöyle yapalım. Buradaki e, Değer kısmımızda küçük harf, küçük harfle çevirmemize gerek yok. Pardon. Soldan diyelim yine. Ve soldan bu hücrenin, bu değerin e, yine sabitlemeyi başaralım ve üç karakterini alalım. Ve diyelim ki bu eşittir. E, bu N ikideki veri, verimin soldan yine buraya, burası sabit kalacak. Sabitlemesi tam olacak. Yine üçüncü verisine eşitse renklendir diyeceğiz. Ama tabii az önce bahsetmiş olduğum gibi buradaki veri büyük harfle başladığı için bunun başına bir küçük harf formülü koymamız gerekiyor. Bunu koyarsak da buradan bir biçimlendirme seçersek de görmüş olduğunuz gibi burada e, görevli kısmında seçim yaptığımız kişinin ismine göre buradaki koşullu biçimlendirmemiz oluşmuş oluyor.